Bir de o yüzden
Yarışacak var mı benden?
Ben yararım.
Bin, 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 bin.
Ya!
Gerizekalı.
Oha amına koyayım, öyle bir yumruk mu var?
Şey, bir şeye basınca iniyordu. İniyordu bir şeye basınca normal.
Oy oy dur.
Bir şey demeden.
Oğlum kolumu bacağımı eziyor şerefsiz. Oğlum bir de ya.
Ha?
Ahmet bak şu. Görüyor musun?
Bir tane üstü kapalı mavi bir araç.
Şu.
Şurada bekle, o birazdan yüklenecek odur.
Kanka direği görmüyor musun amına koyayım?
Oğlum ha yüklendi sarı direkt.
Götüne girsin.
Yürü.
Önümüzde sağda.
Senin ona <laughs> öldü. Öldü. Yemin olsun öldü. Bir vuruşta öldü. Gel bak onu da öldürelim. Bak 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 bak. Lan!
İnşallah paraşütüm vardır. Yokmuş.
Yapma, patlatacaksın.
Manyak. Patlatır mıyım? Sen sakin olsana ya.
Aa.
Abla biliyor.
Ne oluyor?
Buraya geçip ben.
Allah cezaları.
Bakayım. Manyak ha.
Ne oluyor?
İşte bir yola nasıl oluyor bu?
Eğledim ben.
Oğlum top oldum ben. Ben top oldum.
Siktir ne yapıyorsun? Alo.
Patlatırım.
Ben bineceğim. Abi, lan oğlum be.
Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Play me like a dummy, like bitch. Are you dumb? Are you dumb, stupid, or dumb? Huh?
Allah kafamız arabayı çarptım amına koyayım. Kanadı. Kafam kanadı karısını sikeyim. Bunu bak kanadı. Kanka ben... Ha buraya mı inecek o?
Barış
Yarrağı yedim.
Cuk diye indirdim hadi. Abim sert düşmeyin bak bir kere çocuğun biri buraya düşüp
Selamun aleyküm kank.